Merhaba anneciğim. Bugün e, otuz Ekim galiba, cumartesi. Ondan sonra tam üç haftadır, üç haftadır çekmiyorum. Zaten üç haftadır kameranın nerede olduğunu <laughs> bile bilmiyordum. üç haftaya da ne yaptım, niye çekmedim? üç haftaya neler sığdırdım? üç haftaya iki tane ameliyat sığdırdım. yedi tane üniversite başvurusu sığdırdım. Onun dışında bir örümcekten kaçıp feryat figan etme seansı. üç sinir krizi ve bir taşınma sığdırdım. Baktık ki evi boş bırakmışsınız, kimse yaşamıyor. Aa, hemen bir istila ederiz evi. Aldık tasımızı tarağımızı, bir yerleştik evinize, bir boşalttık evimizi. <laughs> Harika oldu vallahi ama çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum ama bütün her şeyi nihayet hallettim. Ondan sonra utancımdan birazcık da yerleştik, <laughs> toparladık etrafı ama çektim, şimdi size de göstereceğim. Ama ee, tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıymış. Geldik yine baba evine. Evet, önce mutfaktan başlayalım. Ama önce şu televizyonu kapatayım. Sabahtan beri çünkü şeyi seyrediyoruz. Daha doğrusu dün geceden beri depremi seyrediyoruz. Ee, mutfakta ışık tabii, ha, e, çok bir şey yapmadım ama yaptıklarımı da göstereceğim. Göstereceğim. Dur canım. Canım benim. Ekran. Heh. Ondan sonra şu televizyonun altındakiler, şurada konserveler var. Sizin de orada vardı. Burada e, şeyler var. Plastik kutular var. Ondan sonra sonra burası fırının altı. Şöyle ayarlayayım. Heh. Şu işte şöyle fırın. Şu halamın arçeliği herhalde şahane çalışıyor. Şimdi fırının altındaki ilk çekmece. Ya milyar tane pişirme kağıdınız var. Onların hepsini bulduk. Buraya aldık yağlı pişirme kağıdı. Milyar tane bunlardan var anne.
Yani o kadar çok tavuk pişirmediğinizi de biliyorum. Acaba diyorum bu tavuk pişirme torbalarında başka şeyler mi yapılıyor? Onu çözeceğim. Ondan sonra bir sürü şey buldum. Bunlardan buldum. Tabii bizim evden gelen de bir tane falan vardı. Ondan sonra bunları böyle koydum. Sonra ya buradakilerin her şeyi çıkardım. Burada bir tek şeyler var. E, bezler var. Şu e, peçeteler var. Bu da bulaşık yıkandığı zaman telin altına konuluyor. Ondan sonra cığıma. Burayı, burası musluk. Burayı şey yaptım. Ee, zaten şu yedek, şunu şöyle bunun içine koyacağız. Ee, çöp torbalarını buraya koydum. Temizlik malzemelerini buraya koydum. Kesme tahtaları zaten buradaydı. Onları buraya koydum. Diğer bezleri buraya koydum. Şurada ufak bir sirke var. Ama sirkeniz zaten öbür taraftaymış. Bakmadığım bir sürü şey var. Ee, dolap var. Mesela burada temizlik malzemeleri var. Onu biliyoruz. Sonra anne plastiklerinizi yok ettim. Yok oldular. Bu kadarcık kaldı. Bu kadar. Şunun içinde birkaç tane var. Çünkü e, plastik e, bu e, ne bu bollar e, işte onların metalleri varmış dolapta. Onları şey yaptım. Yalnızca şu benim evden getirdiğim alet edevat. Ondan sonra o alet edevatı bu çekmecelere sığdırmak için öncelikle üç günlük meditasyon, daha sonra yedi günlük detoks seansı yapmam lazım. Çünkü kafam çok karıştı. Yani koptum. Orada koptum. Onları şey yaptığım yerde koptum yani. Ondan sonra çünkü o en son aşamaydı. Daha tabii bir sürü şeyler var. Mesela şu yağ, yağdanlıkları falan da şey yapmam lazım. Temizlemem lazım. Burası müthiş oldu. Karıştıranı ağır dağıtırım. Ağır gebertirim yani. Ee, burada bütün işte e, unlar bunlar vesaireler var. Ondan sonra şuralarda, şu aşağılarda e, unlar, yulaf, ondan sonra işte e, nişasta vesaire. Burada e, çikolatalar, şöyle göstereyim. İşte çikolatalar, susam, ondan sonra fındık fıstık. Buraya ben, benden habersiz birkaç bir şey konulmuş. Onu koyanları geberteceğiz. Bir üstte e, gene parça çikolataları, işte vanilya, hamur kabartma tozu, karbonat. Ondan sonra bir üstte e, pudra şekeri, kakao, normal şeker, kahverengi şeker. En üstte de şurada da sizin sizin aletler var. Yani sizin şeyleriniz var. E, burada da baharatlarım var.
Ondan sonra bir tek şurada, tam şurada e, tatlılar için işte e, tarçındır vesairedir şudur budur onlar var. En altta çikolata sosları ve en altta da ceviz var. Şahane oldu yani. Ondan sonra tencere dolabına daha hiç girmedim. Ha işte gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi sizin burada bir sürü aletleriniz vardı. Onları yukarıya çıkardım. Ee, üst kata şeyleri koydum. Pasta malzemelerini koydum işte. Ee, birkaç tane daha kek ve kalıpları falan vardı. Onların hepsini yukarıya çıkardım. Murat çünkü dedi ki atma. Kadının mutfağı atma. İyi peki dedik. Ondan sonra şu aşağıda da işte rondosudur, mondosudur, kahve makinesidir, mikserdir, ölçü kaplarıdır falan. Onlar var. Ondan sonracıma burası da böyle. Vallahi bu kadar yaptık. İşte buzdolabını falan yerleştirdik. Buzdolabı, ondan sonra buzdolabının üzerlerine ondan sonracıma magnetlerimizi koyduk. Sonra şuradaki hanimiş, dur ters tarafa gidiyorsun. Hanimiş bakayım. Şuradaki ha şu kırmızı e, topun içerisinde elma yani. Onun üstü sizden çıktı, altı benden çıktı. Hemen bir araya getirmek suretiyle kendisini böyle bir saklama kabı tarzı bir şey yaptık. Ondan sonra sebilimizi, dur yanlış tarafa gidiyorsun kamera. Sebilimizi çalıştırdık. Sebille beraber bir sürü su mu vesairemizi de aldık. Patatesleri de öyle koydum. Ondan sonra şu dur. Şu tarafta halen daha kendileri katastrof bölge olarak devam etmekte. Vallahi mutfak bu durumda. Daha da fazla mutfağı işte yani yavaş yavaş ha aa, en önemlilerini göstermedim. Ondan sonra şöyle dur. Ha, şurayı şey yaptım. Burayı sırf e, işte kahveliktir, çaylıktır vesaireliktir. Ondan sonra sırf içecekler işte yeşil çay falan burada. Bir tek şunu ekmek için koydum. Ondan sonra hani ekmek, poğaça, simit falan ne alınırsa diye onu koydum. Sonra burayı e, bakliyat ve makarna olarak ayırdım. Ondan sonra yedi yüz elli kilo pirincimiz var anne. Yani pirinç şahane. yedi yüz elli kilo da bakliyatımız var. Çünkü benden geldi. Sizde de vardı. Buzdolabından çıktı. E, fazlalarını şeye koyduk. Yukarıya koyduk. Kullandıkça şey yapacağız. E, burası burası e, şöyle göstereyim. Ondan sonra burası da abur cubur şeysi oldu. E, işte cipsimizdir, çikolatamızdır, bilmem nemizdir, fındığımızdır, fıstığımızdır burada. Burası da Ee, gene erzak dolabı gibi işte Baran'ın e, cereal'ı burada, yulaflı granol, granola mıdır nedir onlar burada. Sizin iki safran orada, sütler, işte paketli işte krem şantidir bilmem nedir falan filan bunlar burada. Böyle çok şahane, güzel, süper oldu. Ondan sonracığıma işte pembiş de burada. İşte şu gene sizin bana verdiğimiz ve kendisi gene geri gelen tencerelerimiz var birkaç tane. Onları tencere dolabına girmediğim için daha yerleştiremedim. Bu kadar. Mutfak çok ellenmedi ama güzel elledim, yerleri toparladım. Dediğim gibi dağıtanı ağır gebertirim. Evet, şimdi de şeydeyiz, çamaşırlıktayız. Ondan sonra ışığı herhalde yan, yanmayacak sanıyorum. Gündüz vakti yanmıyor, gece yanıyor. Şimdi çamaşırlık dolabını şöyle güzelce ne yaptım anneciğim. Ondan sonracığıma şöyle yukarıya çık, yukarıdan başladım. Şimdi yukarıya tamamen şeyleri koydum. Temizlik malzemelerini, işte yedek şampuanları, sizdekiler, bendekiler, bilmem neler falan filan hepsi tabii birleşti. Ondan sonra aşağı kata e, kendi havlularımı koydum. Bende çok vardı. Sizinkiler zaten güzel güzel katlıydı, temizdi. Onları şey yaptık. Sonra aşağıya pandemi nedeniyle aldığım yedi yüz elli bin milyar e, rulo kağıt ve tuvalet kağıdı, herhalde önümüzdeki iki sene boyunca hiçbir şey almak zorunda kalmayacağım. Yay. Ondan sonra bu aşağıda <laughs> fazlalıklar var ama e, aslında burada şeyler duruyor. Havuz e, ve deniz havluları duruyor. Ondan sonra arkada e, fazla deterjan var. Şu fazla kutu. Şunu da şeye koyuyoruz. Pres ütünün altına koyuyoruz. Ondan sonra en altta da şey var. Burada bir sürü laf, naftalinler falan vardı. Onları güzel kapalı kutuya koydum. En altta da şey yaptım. Naftalin ararsanız orada. Çamaşırlığı da böyle düzenledim. Yani ondan sonracığıma bakayım böyle gelirse. Ya işte kendi ütümü getirdim. Ondan sonra <laughs> çamaşır makinesinin durumunu sizinle konuşuyorduk ya devamlı, bu çamaşır makinesi niye açılmıyor kızım, mühendis olan sensin ben değilim diyordunuz ama şu e, şu kırılmış, şu şu aleti, şuradaki şu şeyi sanıyorum şöyle yapan bir, bir şey varmış burada, o kırılmış. Sonra Murat şöyle kendisini kesiciyle açtı. Şimdi sizin evde bulunan beş bin tane çakılarınızdan birini edinmek suretiyle. Ondan sonra bunu açıyorum, gayet güzel çalışıyor, sıkıntı değil. Ondan sonra bir ara kapağını değiştiririz. Ondan sonra çamaşırlık da böyle yani, çamaşırlıkta bir sıkıntı yok. Ondan sonra şuraları daha hala daha böyle. Ondan sonra böyle. Daha işte az birazcık işte bayağı bir çamaşır yıkamaya başladık.
Evet. Benim odamdayız. Benim odayı Baran'a yaptık. Ondan sonracıma Baran burada yatıyor. Serin de diyor, şahane oldu diyor. Televizyon getirdim bu odaya. Ondan sonra şurada şöyle benim şeyi getirdim. E, balkonda duran smart e, televizyonu getirdim. Şu anne e, bize verdiğiniz hoparlörlerin, dur bakayım nasıl hoparlörlerin e, D V D diye saklamışsınız belki ama Samsung şey e, bize verdiğiniz ayaklı hoparlörler var ya gri, onların base'i, amfisi. Bu şurada şu alette onun subwoofer'ı. Dolayısıyla bize verdiğiniz hoparlörleri de getirdik. Onları da bir yerlere kuracağız. Kurduktan sonra da çılgın partilere başlayabiliriz. Evet, benim odam Baran'ın odası oldu. Evet, şimdi sizin odaya geldik. Sizin oda sıfır değişiklik, hiçbir şey yok. Bir tek şifoniyerleri vesaireleri falan şey yaptık. E, boşalttık, içine eşyalarımızı koyduk. Bak yalnızca bunu söylemeden geçemeyeceğim. Şu alet, şu alet şöyleydi. Bunun nasıl kullanılacağını keşfetmem tam üç gün aldı. Üç gün boyunca o bana baktı, ben ona baktım. O bana baktı, ben ona baktım. En sonunda dedim ki şu beyaz komentlerden alayım takayım buraya. Önce şöyle yaptım. Olay olmuyor. Sonra ampul yandı ve dedim ki bunu böyle koyabilirim ve bunu böylece kullanabiliriz dedim. Yani geç olsun da güç olmasın anne dediğim bu. Yani bazen saksı çalışıyor da geç çalışıyor. Ama sizin yatak odanızda bu şekilde istila etmiş durumdayız. Evet. Asıl olaya geldik. Çatıdayız. Şu çatının girişindeki kareli yere sizin aletleri, işte fazlalıkları, birazcık fazla bakliyat makliyatları vesaireleri falan koyduk. Ve hazır mısın anne? Dan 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 da dan dan da dan. Ya Şahla arkada bir şeyler yapıyor. Ve burası da ha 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 fazlalıklar. Her şeyi buraya koyduk. Ama burada neler var? Gözünüz korkmasın. Havuz oyuncakları var. Oyuncaklar var. Ha, ayrılanlar var. Nino motosikletleri almaya geldiğinde onları da vereceğim Ankara'ya gitsin diye. Ondan sonra şu bavullar boş. Ancak şu kırmızı dolu.
Ondan sonra cama. Sonra şöyle ilerleyelim. Şurada şeyler var. Plaklarımız var. Ondan sonra şu sizin gigantic pufunuz, onu ayırdık. Şöyle yukarıda tefali gördüğüm için ne kadar mutluyum bilemezsiniz. Gelsin helvalar, gelsin helvalar. Ondan sonra burada da işte şeyler var. Şimdi bunun arasından Amerika'ya gidecekler de var. Yavaş yavaş da onları paketleriz ama durum budur yani. Çatının durumu ne derler? Acı. Acı. Vallahi her şeyi buraya yığdık ama daha hala şey var. Ondan sonra şimdi size birazcık çok kısacık salonun ve e, şeyin ofisin durumunu göstereyim. E, dediğim gibi babamın masasını Baran'a masa yaptık. Şahane oldu. Ama her yer hala çok dağınık anne. Anneanneye merhaba diyeceğim mi? Hı? İşte böyle anneciğim.
Evin durumu bu. Bugün tabii pazar. Kıyafetler <laughs> değişti. Dün Kaan'la babası geldi. E, bayağı bir oturduk, sohbet falan ettik. E, Kaan haftaya bize motosikletler konusunda yardımcı olacak. Bu arada hala daha depremi seyrediyoruz. Yazık, birkaç kişi kurtuldu. Sonra kurtulan çocuklardan birkaçı öldü. E, bu arada Baran'ın e, F R C robot yarışmasındaki e, İzmir takımından, e, İzmir'deki okul takımından bir çocuk maalesef depremde vefat etmiş. Ona da onun birazcık canı sıkıldı ama işte hayat işte, o da yavaş yavaş öğreniyor. Vallahi işte durumlar böyle anneciğim. Biz eve yerleşiyoruz yavaş yavaş. Ee, bundan sonra herhalde daha da e, şey geçecek, sakin geçecek günler. E, çünkü pandemi gene bayağı bir şey oldu. E, coştu İstanbul'da, çok coştu. Çıkmıyorduk zaten. Burada iyice çıkmayız. Tavuklarla, köpeklerle falan takılır dururuz. Durum böyle. Ben gene bir şeyler oldukça çekmeye artık herhalde <laughs> başlarım. Kamerayı da bulduğuma göre. O yüzden artık haftaya diyemiyorum çünkü haftaya dedikçe <laughs> uzuyor aralar. Daha sonra görüşürüz anneciğim. Hoşça kal.